Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Sırasıyla burçlardan devam ediyoruz. Sıra geldi Yay burcuna, ateş grubu burçlarındayız yine. Maddiyata önem veren ateş gruplarından biliyorsunuz Yay burcu da öyledir. Tasarruf yapmayı severler. Yaylar biraz daha para konusunda tutumludurlar. Fuzuli harcamalara asla yapmazlar, uygun bulmazlar. Cesaretlidirler, hep ileriyi hedeflerler. Seçici bir burçtur. Bir şeyi kabul etmeden önce ya da bir şeyi almadan önce iyice araştırması gerekir. Ya da bir malın değerinin ettiğinden emin olması için de iyice bir araştırma yapması gerekir. Kendisini çok çabuk bağlar. Yay grubu çekici bir burçtur. Kendisiyle, konuşmasıyla, beden diliyle karşı tarafı çok etkiler. Arzuları da yüksek bir burçtur. En etkileyici 12 burçun içinde bir numarada gelebilir. Enerjisi çok güçlüdür bu konuda çünkü. Arzulanması da çok yüksektir. Biraz flörtöz, biraz çapkın burçlardır yay burçları. Yalnız aradığı aşkı ve istediği evliliği ulaştıktan sonra bu duygularının <clears throat> gerilediğini söyleyebilirim. Mantık evliliği yaparlar. Zeki burçlardır. Şöyle mantık evliliği yaparlar. Tabii ki sevip aşık olurlar. Fakat evlenme noktasına geldiğinde hazırsa maddi olarak da karşı tarafta <clears throat> onunla bu yolculuğa devam edebilecekse ona göre hesaplayıp yapar. Kuru kuru aşk olarak hareket etmez. Güçlü kişiliklerdir. Kendileri ilişkide baskın karakterlerdir. Kendine özgüvenli, biraz bencil ve kibirlidirler. Bunlar ateş grubunun genelinde var zaten. Acıması olmayan burçlardandır. Koç burcu gibi, yalnız yay bir tık daha fazladır. Giderse asla da ve kata da dönmeyen burçtur. Çok acımasızdır o konuda. Bir şeyi bitirdiği zaman asla ne olursa olsun sonunda dönmez. Kıskanç burçlardır. <clears throat> Kendilerine her şeyin sebebinin sorulmasını, hesap sorulmasını istemezler. Kendi kafaları ne eserse onu yaparlar. Biraz güvenilmesi zor burçlardır. İlk başlarda ilişkide biraz kapalıdırlar. Uzak dururlar, soğuk dururlar, hemen samimi olmazlar. Bu da onlara o çekiciliği oradan da veriyordur zaten. Yavaş yavaş alıştıkça açarlar kalplerini, duygularını. Kadınları da erkeği de ilgiyi çok severler. Yalnız çok da fazla üzerine düştüğünüz zaman bir dozajda bırakmalısınız, kaçabilirler. İlgi göstermeyi kendileri sevmezler yalnız. Daha çok karşıdan beklerler. Bazen de yay burçlarında şöyle bir özellik var. Siz yay burcunu etkilediniz ve arayıp sormazsanız çok fazla neredesin, şu ne yapıyorsun, biraz geri çekerseniz kendinizi, o zaman daha bir onlar için merak edilen, bir hale gelirsiniz. O zaman da peşinizden koşarlardır. Çünkü öyle bir burçlardır. Bu sefer merak edip kesinlikle ilgi uyandırmaya başlarsınız ve kaçan kovalanır deyimini uygulamaya başlarlar. Para ilişkilerinde dürüsttür Koç, Aslan, Yay burcu, Ateş grubu burçları. İnce hesaplar yapar. Her şeyi düşünür. Kendini zarara uğratacak hiçbir şeyi kabul etmez, yapmaz, girişimde bile olmaz, riske bile girmez. Çok dik kafalıdır. Kendinde ki bazı fikirlerin eleştirilmesini de istemezler. Kabul görülmesini isterler. Böyledirler yay burçları. Genellikle ne istediğini bilen, hesaplarını, kitaplarını ona göre yapan hırslı burçlardır, zeki burçlardır, çekici burçlardır dediğim gibi. Dediğim gibi ilgiyi severler, ilgi göstermeyi istemezler fakat ilgilenmediğiniz zaman yay burcuyla bu sefer kendisi peşinizden koşmaya başlayacaktır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.